Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu da kanalımızın ilk videosu olmuş olsun. Yeni sezon başladı haliyle yeni karakter de eklendi. Bu karakteri Supercell'in kendi sitesine giderek Clash Royale oyunu sekmesinden ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Yeni karakterle ben bir deste oluşturdum. Bakın yeni karakterle oluşturduğum deste bu. Kendim kafamdan oluşturdum. Bunu buradan 11 seviye şekilde hepsini oynayabiliyoruz. Hadi hemen ilk maçımıza başlayalım. Deste iyidir kötüdür tartışılır tabii ki. Ama yine de fena değil. Seyir zevki yüksek bir deste. Yani binici geldi, benim bunu yapacak pek bir şeyim yok şu anda. Yani bayağı da hasar yedik. Ben de arkasına bir binici basayım bakalım. Bu arada tam özellik basmalık yer aslında. Ama özelliği kötü kullandık. Yalnız bıçaklarını bitirdi. Üstüne mega şövalye bizim altın şövalyemize vurdu. Tamam güzel. Ya yine fena değiliz. Fena başlamadık. Şöyle mega şövalyeyi hiç zıplatmadan yapacaktım. Hatta böyle atmak daha çok işimize gelecek de fişekçiye vuramadık ama yine de. Neyse hiç problem yok. Mega atlamadan ölecek. Fişekçiyi de ana kule açtıramadan öldüreceğiz bir şekilde. Şunu basacağım arkadaşlar. Bakın yeni karakteri de görmüş olun görmeyenler. Zaten ücretsiz dağıtılıyor da. Hasarı ortalama yani. Çok o kadar üst düzey bir hasara sahip değil. Bakın 300 falan vuruyor. Şimdi bu yeni karakterin gelmesiyle birlikte oyunun mekaniği bayağı bir değişti aslında. Her yeni güncellemede mekanik değişiyor, stratejiler daha da gelişiyor. Bu karakter garip ki ben başta şey zannediyordum. İstediğimiz zaman 3 iksir, istediğimiz zaman 6 iksir atabileceğiz diye zannediyordum. Fakat iksirimize göreymiş. Eğer iksirimiz 6 iksirden fazlaysa bu karakterin 6 iksirlik versiyonu olan şeklini atıyoruz artık ne deniyorsa. Ama iksirimiz 6x'ten düşükse yani 3 iksire de yetiyorsa iksirimiz 3 iksirlik versiyonunu atabiliyoruz. Abi burada binici bastı, garip ya. Şimdi ben Mega Şövalyesi var da neyse problem değil, bıçakları bitti. Çok iyisin. Tamam kuleyi aldık ya. Sıkıntı yok. Çarpmayı da boşuna harcadım. Çok iyi oynamıyor olabilirim. Tabi bir yandan da konuşunca odağım da dağılıyor ama yine de fena değiliz. Şimdi ben anlatayım yine bu karakteri işte. Görmüş olduğunuz gibi iksiriniz 3 iksire yetiyorsa gayet rahatlıkla konuşamadım. Tamam alev topunu fişekçiye alamadı alev topunu. Bakın bak 6 iksir oldu ya, bu kartı atabiliyoruz bakın. Ama 6'dan az iksirimiz olduğunda bak 3 iksirlik versiyonu oluyor. 6'dan fazla olduğunda attım şimdi. Bakın uçan versiyonu. Şöyle evrimli fişekçi hiç vurdurmadan tertemiz keselim. Bıçaklarını bunu harcasın ya öbür.
Eyvah eyvah. Ya zaten süre bitti de. Tamam tamam, aldık. Problem yok. Bakın 3 iksirlik versiyonu bu da. Aynen, onu da bu maçta atmış olduk. Şimdi ben hem konuşurken hem de anlatırken şey oluyor. Beynim otomatikman oynuyor falan. Kafam da karışıyor konuşurken. Neyse ikinci maçımıza da geçmiş olalım. Karşımıza Rey Maestro. Nasıl okunuyor bilmiyorum artık, neyse. Çok önemli değil. Direkt binici atsak mı ya? Bir binici atalım bakalım. Soldan oduncu balon gelse falan tutarız da. Mega şövalye sıkıntı. İki tane vursa olmuyor, tamam. Şöyle arkadan bir slasher. Ortaya doğru şöyle çekeceğim. Ya ama hiç hoş olmadı. Slasher inşallah balona. Eyvah eyvah. Neyse, kuvvetli bir hata çıkarız diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani umarım. Hemen hızlı bir özellik de bastım. Yok yok yok, olmuyor. Şu 3x'lik versiyonu atalım bakalım. Çok da hızlı değilmiş. Ben bunu yaramaz gibi hızlı bir şey zannettim de değilmiş. Bak ölecek bizimki orada. Hiç vuramadan ölecek. Ama vurduğunda da hasarı fena değil tabi. Karakter kötü bir karakter değil öyle. Bakın yeni emoji almış adam hemen. Bize atıyor. Şöyle slasher vurmasın diyecektim de yapacak bir şey yok. Mega Şövalye'ye, Mega Şövalye iksir yetmedi, atıcısı varmış. Biraz daha böyle az konuşup ciddi oynarsam bu maçı çevirebiliriz de balon gelmesin artık ya. Balon neyse bu defa kötü harcadı. Bu defa balonu kötü harcadı. Vuramayacak balon, tamam. Elinde şu an Valkyrie var. Ben hemen özellik basayım, slasher de iş yapsın. Ama Valkyrie iksiri yetmeyecek şu anda. Aynen, iksir yetmeyecek, kuleye sekti bile. Tamamdır. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Vurun abi kuleye, tamam. Ben bu maçı vermem abi, dedim size. Bu maçı alacağız. Siz rahatta kalın. Tomruğu da çok kötü harcadı. Zaten ölecekti orada o. Elinde iksiri yokken diyorum ki şöyle bir şey mi yapsak? Mega Şövalye. Mega Şövalye ta nereden nereye atladın? Eyvah, yanlışlıkla attım arkadaşlar. Yanlışlıkla attım. Yani Mega Şövalye'ye elimden geldiğince dayanmaya çalışıyorum da yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağ kulemiz gitti. Yok, ben bu maçı vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ben bu maçı vermeyeceğim arkadaşlar. Yok yok, bu maçı vermeyeceğim.
Ulan keşke özellik bassaydık ya. Hiç dikkat etmedim orada. Ben biraz ciddi odaklı oynasak mı diyorum da. Şöyle bir tane güzel vursa fişekçi. Balon gelir şimdi de korkuyorum arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Ne yapalım? Köprüde keselim şu hata hemen. Slasher bir an önce balona bak. Slasher lütfen. Eyvah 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 eyvah. Yok yok. Maç gitmedi, maç gitmedi arkadaşlar. Bak şimdi sekecek bizim altı şövalye de aldık, tamam. Ya bu maç bende ya kardeşim. Sakin. Ya çok egoluymuşum gibi gözükmeyeyim de. Aldık, tamam, sakin. Bu arada aşamalı modunu pek beğenmedim arkadaşlar. Değişik bir şey olmuş. Kastım bugün usta 3'e. Bakın şuradan itibaren aşağısı yok. Ödüller de azalmış. 7500 falan, normalde 10.000 oluyordu buralarda. Bakın 7500 veriyor. Pek beğenmedim. İnşallah bu düzelir mi, ne yapacaklar bilmiyorum artık. Aşamalıyı sevmedim. Sırf küresele kasan oyuncular için bir şey yapmışlar galiba. Klasik birebirimizden bu desteğimizle devam edelim. Bu desteği tavsiye eder miyim diye soracak olursanız bilemiyorum arkadaşlar. Ben kendim yaptım en başta da dediğim gibi. Ama fena bir deste değil, oynayabilirsiniz. Bakın şu an 6 iksirlik versiyon atabiliyoruz. Bol şans dedi, bir teşekkür edelim. Biz de bol şans dileyelim. Tamam şöyle Valkyrie attım. O Goblin makinesi. Roketçi. Şunu atalım ya. Şimdi soldan ne gelir? Bir şey gelir mi? Tamam. Gelmedi. Şu celladı bir an önce kesmek istiyorum. Ay eyvah eyvah. Tek at fişekçi çok kesin. Şimdi soldan binici atıp sağdan da altı şövalyenin özelliğini mi bassam diyorum da. Aha bitti. İksiri kalmadı. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi bu iksiri yok. Ben bir daha sağdan basacağım arkadaşlar. Bıçakları yeniden doldu ama bastım. Şimdi iksiri yok, o yüzden bayağı vuracak. Aynen. Yani burada maçı salmam lazım dostum artık. Saldıysa da ben bir sonraki maça geçeyim. Ya da bu videoyu fazla uzatmayalım. Böyle ilk videomuz olsun. Sonra zaten videolarda da eyvah salmamış adam maçı. Neyse devam edelim. Arka planda da az konuşuyor olayım. Zaten şimdilik videolarda öylesine atıyorum arkadaşlar. Shorts olarak atarım ama bu dümenden bir video kalsın diye şöyle uzun halde bir video attım.
Savunmayı rahat bir şekilde yaptık ya. Böyle çok uzatmaya gerek yok. O tek atacak onu şimdi. O yüzden Evrim Valkyrie bastı, tamam. Bu karakter güçlü bir karakter ya. Yani 6 iksire değer mi tartışılır ama hiç de fena olmayan bir karakter. Şimdi ne yapsak? Sağdan birinci basacağım arkadaşlar. Bu adam ben kule bile vermemeyi düşünüyorum da. Şöyle şunu kitleyelim ya. Fişekçiyi yedirmeseydik güzel olurdu da. Şu celladı alsak aradan. Yani 13 saniyede artık bu maçı buradan alamaz. Hatta bir de tomruk bırakalım. Tertemiz maçı aldık arkadaşlar. Biz videolarda zaman zaman konuştukça daha üslubum da güzelleşir. Şu anda pek video çekmeye alışık biri olmadığım için biraz şey olabilirim. Konuşurken zorluk yaşıyor olabilirim. Hem oynarken hem konuşurken. Ama onun haricinde iyiyiz ya. Klan da bu arada. Gelmek isteyenler gelebilir. Bu klanın lideri bendim. Ben kurdum. Okulun klanıydı. 30 kişi falan okuldan da. Şimdi mezun olduk vesaire liseden. Pek şey kalmadı. Oynayan. Abi bu arada sarhoşmuş. <laughs> Eleman sarhoş olmuş, klana yazıyor ya. Neyse. Deste bu şekildeydi arkadaşlar. Almak isteyen alsın. Onun haricinde de yepyeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi günler.